Biz birlikte çok renkli günler geçirdik. Yenilenmek istediğimiz günler oldu. Yemyeşil çimenlerin üzerinde birlikte oturduk. Hava gri olduğunda da, akşamüstü olup turuncuya döndüğünde de hep birlikteydik. Şimdi milletçe hem birbirimize hem de sokaklara mesafeli olduğumuz hassas günlerdeyiz. Umutla bekleyip zamanımızın çoğunu şimdilik evlere sığdırırken birbirimize de iyi bakıyoruz. Belki bize sıradan gibi gözüken, sanki birazcık değerini bilmediğimiz günlerin değerini anlıyoruz. Ama neşeyle sokakları dolduracağımız günler yine gelecek. Yine arkadaşlarımızla buluşacak, yine denizin huzur veren maviliklerine birlikte bakacağız. Okulda arkadaşlarımızla sıraları paylaşacağız. Yine komşularımız evimize ziyarete gelecek. Biz de iadeyi ziyarete gideceğiz. Hayatın tüm renklerine karışacağımız günleri de yine birlikte getireceğiz. RenkliGünlerBirlikteGelecek.